Kim abdestli olarak, tahir, temiz olarak yatarsa, gecelerse ve o gecesinde ölürse, olur ya, yattı, inna lillah ve inna ileyhi raciun, sabah sizlere ömür, o gitti. Ölürse, mate şehiden, şehit hükmünde olur. Allah şehit hükmünde gibi onu öyle e, kabul eder. Şehit malum harbe gidecek, düşmanla çarpışacak, uzun sefer meşakkatleri var, korku var, heyecan var, yüreği küt küt atar insanın, acaba ben mi onu öldüreceğim, o mu beni öldürecek, kurşunlar, vızlar, kılıçlar, bıçaklar, bilmem neler, kanlar dökülür, ondan sonra o şehidin yaralanır, kanından yerler yerlere saçılır, ızdırap çeker, şey yapar, kelime-i şehadet getirir, ölür mesela, şehit diyoruz değil mi? Ne kadar zor ve derecesi ne kadar yüksek. İşte şehit olarak ölür. Evrad-ı Şerif'te geçiyor, okuyoruz. Allahümme ahyini saiden ve emitni şehiden. Peygamber Efendimizin sülale-i tahiresinden meşhur Cafer-i Sadık Hazretleri Efendimiz öyle dua edermiş. Allahümme ahyini saiden, Ya Rabbi beni mesut bahtiyar bir kul olarak yaşat. Şakavet üzere değil, saadet üzere olayım. Yani iman üzere, maddi manevi mutluluk üzere olayım. Ve emitni şehiden, beni şehit olarak öldür. Bu ahirete göçerken de şehit olarak şey yapayım. Göçeyim diye. Tabi oraya gelince nefis, ya şehit olmak harp, darp, bilmem sıkıntı, ızdırap, hatırına bir şeyler getiriyor. Yani bu duayı ben de etsem mi, etmesem mi filan diye o mübarekler etmiş de yani işin içinde harp darp olduğu için. Ama bak Allah-u Teala Hazretlerinin lütfu keremi çok. Abdestli yatarsa demek o gece ölürse şehit hükmünde olacak. Şehit olarak ölür diyor Peygamber Efendimiz. Ne güzel. Ee, insanlar yani bir abdest almak zor mu? Ne olur yani alıverse de dört rekat namaz kılıverse, yatsa, bu, bu sevapları alsa. Altı kalem sevap var. Belki daha ilerideki hadislerde gene gelecek başka sevapları. Ne olur yani abdestli yatıverse? Hiçbir şey olmaz ama hocam şeytan var ya, çarığı ters giydirir insana, aldatır işte. Öyle der, böyle der, ille o abdesti aldırmaz, öyle yatırır. Kandırır, çocuk oyalar gibi oyalar. Sen şöyle şuraya biraz uzan, gene kalkarsın arslanım, sen ağasın paşasın diye sırtını sıvazlar insan, oh, bir de bakar ki sabah olmuş. Gece maksat bu sevapları aldırmamak. Şeytan düşman. İnne şeytane leküm aduvun fettehizuhu aduvva. Siz uyursunuz, o uyumaz. Su uyur, düşman uyumaz. Şeytan büyük düşman. Hiç sana bu sevaplar verildiği zaman rahat eder mi ki? Hasedinden, sırtından çatlar. Bunu yaptırmamaya çalışır. Uğraşacaksın şeytanla. Şeytanla uğraşıp yenmeyi öğreneceksin. Seni melun seni. Geldin gene başıma dikildin, bana bu namazı kıldırmayacaksın, bu abdesti aldırmayacaksın değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalk bir abdest al, namaz kıl, uyku da gider. Hani gözünden uyku akıyordu, başını kaldıracak halin yoktu, o şeytanın oyunuydu.
Abdesti aldın, namazda kıldın mı istersen daha sabaha kadar kitap oku. Hiçbir şey kalmaz. Şeytan bir ağırlık veriyor ilk başta. Hepimizin başına gelen, gelen şeylerden söylüyorum ki, yani bilesiniz, akşam olunca böyle aldanmayasınız diye.